Moskova gerçekten büyük bir yatırım yapıyor Soçi'ye. Hem siyasi yatırım yapıyor hem de itibarını yatırıyor. Ve aslında Cenevre'ye bir nevi paralel bir süreç başlatmak istiyor. Bunu şu açıdan anlamak mümkün. Yani Cenevre kaçıncısı oldu saymayı bıraktım ben bir süre önce. Cenevre'den somut bir sonuç çıkmıyor. Yani oranın terkibi diyelim veya yaklaşım tarzı gerçekten sorunlu. Cenevre'de şimdiye kadar Suriye'deki krizi bırakın çözmeyi, mevcut çatışmaları hafifletecek somut herhangi bir adım çıkmadı. Rusya'nın inisiyatifi işte Türkiye ve İran'la birleştiği noktada Astana'da bir takım işte ne kadar çalıştığı, ne kadar işlediği belli yerlerde tartışmalı da olsa bir takım somut kararlar şimdiye kadar alındı. Bunların işlerliğini şu an konuşuyoruz, tartışıyoruz. Örneğin İdlib'deki çatışmalar sebebiyle veya diğer çatışmasızlık bölgelerindeki ihlaller sebebiyle, ama her ne kadar çalışmasa da bir karar çıkabiliyor. Şimdi burada sorun bence şu. Soçi'den herhangi bir somut karar çıkma olasılığı bence Cenevre'den daha yüksek. Hele bu Cenevre'nin şeyi olan, sahibi olan de Mistura'nın da artık Soçi'ye katılma kararı almasıyla birlikte ben o Cenevre kanadının da acaba Soçi'de herhangi bir süreç inşa edilebilir ve işler mi şeklinde bir soruyu çok daha sesli bir şekilde düşünmeye başladığını düşünüyorum. Ama sorun şu. Şimdi siyasi bir müzakere ortamının ilerleyebilmesi için, bir denklemin ilerleyebilmesi için sahada askeri şartların buna müsaade etmesi lazım. Bence en büyük engel an itibariyle en az bir iki cephede askeri şartların veya askeri taşların yerine henüz oturmaması. Bu sebepten taraflar derken bunu iki taraf olarak algılamayın lütfen. Bir tarafta Suriye rejimi var, diğer tarafta birçok saçaklanmalarıyla muhalifler var. İşte EKNS'den bahsettik, bir Kürt yapılanması var, bir PKK var denklemin içerisinde. Her ne kadar o toplantı içerisine sokulmasa da Amerika Birleşik Devletleri var, işte Rusya var, İran var. Gerçekten çok fazla aktör var ve bu aktörlerin bir kısmının henüz askeri olarak sahadaki şartlardan tatmin olmadığını görüyoruz. Bu sebeptendir ki örneğin İdlib'de hala bir takım ihlaller devam ediyor. İşte Guta'da bir takım ihlaller hala devam ediyor. Bir harita var. Bunu siz de ekranlarınıza defalarca yansıttınız. O farklı renklerin, o kontrol haritası, farklı renklerin olduğu harita. Ben o haritanın, yani siyasi kontrol, askeri kontrol haritasının önümüzdeki 1-2 sene içerisinde daha çok değişeceğini düşünüyorum.
Bu değişkenlik aslında bizim siyasi masada, müzakere masasından henüz somut bir sonuç çıkaramamamızın bence en büyük sebebi. Taraflar o haritanın değişeceğini bildiklerinden dolayı Soçi'den veya Astana'dan veya Cenevre'den veya Viyana'dan şimdiye kadar bu sorunu gerçek manada çözecek bir sonuç çıkaramadılar. Taraflara baktığımızda da benzer bir durum görüyoruz. Şimdi EKNS yapılanmasının Afrin'i öne sürerek oraya katılmadığını, çünkü doğrudan Rusya'yı suçluyorlar. Rusya'nın hava sahasını açmasının, işte Türkiye'nin de hava kuvvetlerini kullanmasının Afrin'deki şartları değiştirdiğini düşünüyorlar ve üzerlerine bir baskı var. Bu baskı devam ederken doğrudan kurumsal olarak katılmaları zor görünüyor ama muhtemelen EKNS olarak katılmasalar da, Kürt Ulusal Konseyi olarak katılmasalar da bir takım şahıslar üzerinden muhtemelen orada bulunacaklardır. Muhalefette de aynı durum var. Çatışmasızlık bölgelerinin rejim tarafından ihlali sebebiyle katılmayacaklarını açıkladılar Yüksek Müzakere Heyeti. Belki onlardan da birkaç ismin katılması mümkün olacaktır. Veya Rusya'nın bu heyetle ilişkilerini, yakın ilişkilerini devreye sokarak Türkiye'nin devreye girmesini isteyecektir katılmalar noktasında. Belki o noktada bir takım değişiklikler olabilir. Yine kurumsal olarak katılmasalar da bir takım isimler katılabilir. Nihayetinde şunu gördük daha önceki toplantılardan deneyimle. Bakın Astana dedik, üzerinden çok fazla bir süre geçmemesine rağmen Astana'nın işte 6. 7. toplantısı yapıldı. 9 mu oldu en son, onu da saymayı bıraktım. Muhtemelen Soçi birincisi yapılacak ve bundan sonra defalarca Soçi toplantısının yapıldığını göreceğiz. Ta ki askeri şartlar yerinde otursun, taraflar gerçekten siyasi müzakereye kendilerini hazır hissetsinler.